Merhaba çocuklar. Ben Arı Akademi Montessori Okulu'ndan Derya Öğretmen. Bugün size çilek bitkisiyle ilgili paylaşımda bulunacağım. Adalet Öğretmen çilek bitkisine giriş yapmıştı. Ben de devamında size birkaç bilgi paylaşmak istiyorum. Çilek gülgiller familyasından mis kokulu, enfes görünüşlü, kırmızı, güzel bir meyvedir. Bol miktarda demir, fosfor, C, B ve K vitamini içerir. Peki çilek nerede, ülkemizde nerelerde yetişir? Çilek killi, kumlu, kırmızı toprakta yetişir çocuklar. Tabii kumlu toprak dediğimizde aklımıza hemen sahil kenarları gelir. O yüzden ülkemizde Akdeniz bölgesinde, Ege bölgesinde ve Marmara bölgesinde yoğun olarak çilek yetiştirilmektedir. Ve tabii ki en yoğun yetiştirildiği şehirler Mersin, Antalya, Aydın ve Bursa olup buradaki çilek tüm ülkeye, hatta başka ülkelere bile gönderilmektedir. Bir çilekte yaklaşık 200 adet tohum bulunmaktadır. Şu sarı noktalar çileğin tohumlarıdır. Çekirdekleri dışında olan, bu aynı zamanda çekirdekleridir. Çekirdekleri dışında olan tek meyve çilektir çocuklar. Çileğin %90'ı su olup çilekte şeker de bulunmaktadır. Ama çilekte bulunan şeker miktarı limonda bulunan şeker miktarından çok daha azdır. Vücudumuz için gerekli olan C vitaminini almamız için 8 adet çilek yememiz bir gün içerisinde yeterlidir. Peki çilekle neler yapabiliriz? Çileği nasıl tüketebiliriz? Çileği tabii ki çiğ olarak, hepimizin çok sevdiği çiğ olarak tüketmemiz mümkün. Güzelce yıkadıktan sonra, çünkü kum üzerinde toprakta yetiştiği için güzelce yıkamamız gerekir. Yıkadıktan sonra bu mis kokulu, enfes görünüşlü kıpkırmızı çileği yiyebiliriz. Bunun yanında kahvaltılarımızda severek yediğimiz çilek reçeli yapabiliriz. Pastalarımızda, turtalarımızda, çilek soslarımızda, tatlı ve muhallebilerimizde çileği kullanabiliriz. Çilek turşusu da oluyormuş, biliyor musunuz çocuklar? Ama çilek yeşilken, tam olgunlaşmadan çilek turşusu yapılıyor. Aynı zamanda çileği çilekli süt olarak da tüketebiliriz. Ben size bugün çilek suyu hazırladım. Çileği biraz kaynatıp blenderdan geçirdim ve çok güzel Mis kokulu bir çilek suyu elde ettim. Çileğin kurusu da çok güzel oluyor. Çilek bu mevsimde toplanıp kurutulduktan sonra kış mevsiminde çok güzel tüketilebilir. Tam mevsimi çocuklar, çileği bu aralar bolca tüketebiliriz hepimiz. Siz, biz, büyükler ve küçükler. Çünkü çilekte bulunan C vitamini ve diğer vitaminler bağışıklık sistemimizi güçlendirip bizi hastalıklara karşı koruyacaktır. O yüzden bol miktarda tüketebiliriz. Hepinizi seviyorum. Başka bir projede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.